Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle beni takip eden, destek veren herkese teşekkür ederim. Bugün sabah dokuz düştük otogar yollarına. Otogara gidiyorum. Yeni özel tür lepistes balıklarımız geldi. Daha önceki videodan da bahsetmiştim. Onları almaya gidiyorum. Ee, bir buçuk saat falan önceden gidiyorum. Orada gidip bir aksilik olmaması için önceden bekleyeyim. Ee, bu özel türlerin yanına e, bir de özel tür vatoz eklemeyi düşünüyorum. İnşallah onun da yakın zamanda videosunu çeker paylaşırım. Ee, otogara yakın oturmam avantaj benim için. Bir beş on dakikalık mesafe. O yüzden kolaylıkla gidip hemen balıkları otogardan alabiliyorum. Ee, uzun zamandır da otogara gelmemiştim açıkçası. Biraz değişik geldi bana. Sistem değişmiş falan. O yüzden şimdi e, peronu arıyorum. Şöyle videoya e, paketi aldım. Evde devam ediyorum. Çünkü e, malumunuz korona falan var. O yüzden otobüsün geldiğinde veya otobüsten paketi alırken çekim falan yapamadım. Bir an önce paketi alıp hemen eve geleyim dedim. Otogarda kalabalıktı. Malum korona da var. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Böyle paketi açtım. Balıklarımızda herhangi bir sorun, sıkıntı yok çok şükür. Çünkü e, açıkçası korkuyordum. Bayağı bir uzun yoldan geldi. on sekiz on dokuz saatlik yoldan geldi. Erzurum'dan aldım bu balıkları.
E, aldığım yer Lepistes Marketim diye. E, Ahmet abimize teşekkür ediyorum buradan. E, ben iki dişi, iki erkek almıştım. Sağ olsun bir tane erkek fazladan göndermiş. Tekrardan da buradan ona teşekkür ediyorum. Balıklarda herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Sağlıklı bir şekilde geldiler. Ee, aynı zamanda formları da gayet iyi. Şu anda e, poşetlerin içerisinde olduğu için tam göremiyor olabilirsiniz. Birazdan su alıştırması yapacağım. Yani gerçekten dediğim gibi Erzurum'dan buraya e, kadar geldi. Bayağı bir endişeleniyordum açıkçası. Gelir mi gelmez mi falan diye. Çok şükür sağlıklı bir şekilde geldiler. Hiçbir sorunları, hiçbir sıkıntıları yok. Yalnız biraz ufaktan bir yüzmelerinde yavaşlama olmuş. Tabii o da normal. Sonuçta otobüsle geldi. E, hava değişikliği de var. O yüzden balıkları kaba aldım ve e, hava taşı attım içine. Biraz dediğim gibi hareketlerinde yavaşlama vardı. Şu an kendilerine geldiler. Gördüğünüz gibi zaten yüzmelerinde falan herhangi bir problem yok. <laughs> Bunların e, su aşılamalarını yapacağım şimdi. Biraz metilen mavisi ekleyeceğim. Yoldan geldiler. Stres bir de e, bakteri ile alakalı. Gerçi koyacağım akvaryumda herhangi bir balık yok. Bakteri çakışması falan olacağını sanmıyorum ama yine de e, önlem amaçlı metilen mavisi attım. E, ayrıca bir de e, bitki sipariş vermiştim başka bir yerden. Onlar da geldi. Görüyorsunuz bu farklı çok güzel bir bitki. E, ismini telaffuz edemiyorum bu bitkinin ama e, videonun açıklama kısmına bitkinin ismini yazarım. Almak isteyen arkadaşlar oradan bakabilirler. Gerçekten yani çok güzel duruyor. Şu an tabi şey yani tam adapte olduktan sonra falan bayağı güzel olacağını düşünüyorum. Zaten e, aşılama yöntemini hemen hemen herkes biliyor. Damlama yöntemiyle bir yarım saat kırk dakika aşıladım. Aynı zamanda e, uzak yoldan geldikleri için oksijen de yani hava taşını da koydum.
Yarım saat kırk beş dakika bekledikten sonra salıyorum. Görüyorsunuz zaten e, balıkların formları falan bayağı iyi. Maşallah demeyi lütfen unutmayın. Ee, İnşallah bu balıkların yavrularını da alırız. Yani bu e, şöyle, ben zaten balıkları yavruluğa falan almıyorum. Kendi ana tankta üresinler istiyorum. E, bilmiyorum, buraya belki e, ya, e, rafya koyabilirim. Aslında canlı bitki ekledim diye rafya koymak da istemiyorum. E, belki arka kısma arka plan bitkisi, elodie falan böyle sık yaprakları olan bitkilerden koyup yavruların e, doğum gerçekleştiğinde oraya kaçmalarını sağlayabilirim. Şu an tam karar vermedim. Rafya da olabilir. Canlı bitki de olabilir. İkisini de, ikisinden birini yapmayı düşünüyorum açıkçası. Rafyanın e, görüntü açısından güzel durmadığı için e, pek fazla tercih etmiyorum açıkçası. E, balıklarımız başlıktan da anlayacağınız üzere Red Tuxedo Koi Ribbon kanı. E, gerçekten balıklar efsaneler, güzeller. Benim de çok hoşuma gitti. Yani e, bir saat boyunca akvaryumun başında oturup balıkları seyrettim. E, İnşallah yavrularını da almak nasip olursa daha fazla mutlu olacağım açıkçası. Dediğim gibi şu anda iki dişi, üç erkek oldu. E, zaten gördüğünüz gibi bu dişi Ribbon, özellikle Ribbon istiyordum zaten. Ayrı farklı bir özel tür. Hobi köşeme hayırlı olsun. Maşallahlarınızı da lütfen esirgemeyin arkadaşlar. Balıkların formları falan oldukça kaliteli. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, kendinize çok iyi bakın. Herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.